Hello.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Gedik. Bugün Point Blank kasma sorunu, bilgisayar kasma sorunuyla ilgili bir video çekmek istiyorum size. Öncelikle bilgisayarınızın internet kasma sorunuyla ilgili birkaç bir şey göstereceğim size. Onları yapmanızı tavsiye ediyorum. Buradan çalıştır kısmına giriyoruz. Tipedit MSC yazıp tamam dedikten sonra buradan yönetim şablonlarına tıklıyoruz. Buradan ağı seçiyoruz. QoS paket zamanlayıcısına giriyoruz arkadaşlar. Bant genişliğini sınırla var. Buraya tıklıyoruz. Bu yapılandırılmadı yazar genelde. Bunu etkin yapıp sıfır yapıp tamama basıyoruz. Ondan sonrasında çalıştıra tekrar giriyoruz. Bir saniye. Çalıştır. Temp yazıyoruz. Buradaki dosyaların hepsini siliyoruz arkadaşlar. Bu interneti yavaşlatan birkaç dosyadır. Tekrar çalıştıra giriyoruz. Bu sefer %50 temp yazıyoruz. Bir saniye. Mesela burası dolmuş. Bu internetimde biraz kasma yapar. Bunları siliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Atla diyorum. Sonra temizliyoruz geri dönüşünü. Sonrasında Nvidia denetim masasına giriyoruz. Bu bilgisayarın hızıyla alakalı, oyunlarla ilgili kasma sorunu için. Burada ayarları, görüntü ayarlarını ön ayarlardan benim tercihimi kullanma önem verdiği performansı seçiyoruz arkadaşlar. Sonrasında 3D ayarlar yönetilmesine geliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi yapın bak. Yavaşça iniyorum aşağı. Kapalı kapalı. Genelde bu yüksek performans olarak olacak yani. Maksimum performansı seç olarak. Açık olan şeylerin hepsini de kapalı yapın beyler. Kasma sorunu kalmaz. Ondan sonrasında oyunun kasma ayarlarıyla ilgili birkaç bilgi göstereyim. Öncelikle Point Blank'ın dosya konumunu açıp burada bir envset dosyası var. Bunu siliyoruz. Sildikten sonra oyunu başlatıyoruz.
Oyun açılsın gelirim ben. Arkadaşlar şöyle oyuna girdim. Buradan herhangi bir sunucuya giriyoruz. Buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Grafikten video senkronizasyon modunu açık yapıyoruz beyler. Hani ikisini de deneyin. Bu genelde kapalı olur. Açık yaptığınızda kasma sorunu biraz gider. Bunu monitör ayarına göre değil, özelleştir yapıp 200'e dayıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bu aynı custom mod oluyor. Şimdi detaylı ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Buradan antiyi kapalı yapıyoruz. Ondan sonra doku kalitesini yüksek yapıyoruz. Gölge efektini kapalı duracak. Işık yansıması ve efekt kalitesi orta olacak beyler. Hassas uzaklık açık. Mermi izi açık olacak. Işık, doku, yeryüzü efekti açık olacak ama kapalı olacak. Fizik açık olacak. Bu ayarlar yaptıktan sonra kabul diyoruz. Hepsini onaylıyoruz. Eğer bu yaptığım ayarlarda da kasma oluyorsa grafik ayarlarından detaylı ayarlardan bu yüksek orta yaptıklarınızı düşüğe alabilirsiniz beyler. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu tarz öğretici ve eğitici videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.